Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle gördüğünüz gibi bu yeleğimin çalışmasını yapacağız. kırk beden olan bu yeleğimin öncelikle modelini anlatacağım. Ardından da sizlere yeleğimle ilgili bütün bilgileri vereceğim arkadaşlar. Hemen model kuruluma geçmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu orta kalınlıkta bir ipimle yeleğimin modelini anlatmak istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi ipimizde numarası bu. Hemen başlıyorum. Şöyle üç buçuk numara şişime yirmi üç ilmek atıyorum. Birazcık şöyle hemen aşağı indirelim. Netleşelim. Evet. yirmi üç e, tane ilmeğimi üç buçuk numara şişime atıyorum. yirmi üç ilmeğimi şişime attım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç ilmeğimi hemen şöyle önce modelimizi öğrenelim. Ardından yeleğimle ilgili bütün bilgileri sizlere vereyim. Hem de siz de güzelce bir yelek örmüş olursunuz arkadaşlar. Her şeyi sizlere göstereceğim inşallah. Evet. Hemen arka kısımdan bütün ilmeklerimi bir sıra ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, bütün ilmeklerimi ördüm ve hemen modelimizin kurulumuna geçiyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz şöyle lastik isteyen bir model. O yüzden alt kısmına lastik uygulamanız gerekiyor. Evet, kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğim ters, iki ilmeğim düz, iki ilmeğimi şöyle yapıyorum. Sağa doğru şöyle bir kesim yapıyoruz. Evet, şişime bir tane doluyorum. Bir düz örüyorum. Şişime bir tane doluyorum. İki ilmeğimi sola doğru kesim yapıyorum. İki düz.
Evet, bu bizim birinci modelimiz. Gördüğünüz gibi iki model üzerinden anlatım yapacağım arkadaşlar. Birinci modelimizi yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunu yaptık şuradaki. Evet. Arada birer tane ters ilmeğimiz var. Ee, modelimiz kenar ilmeğimiz bir ters dokuz ilmekten oluşuyor. Toplamda on ilmekten oluşuyor. Yani kurulum yaparken sizler dokuz artı bir dokuz artı bir şeklinde kurulumunuzu yapabilirsiniz. Ona göre ayarlarsınız. on artı on artı diye de yapabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bir ters ilmeğimi örüyorum. İki örneğim arasında bir ters ilmeğim her zaman bu şekilde gidecek. İki düz, iki ilmeğimi şöyle yaparak hemen sağa doğru kesim yaptım. Şişime doladım, bir düz. Şişime doladım, iki ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. İki düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi kenarda kenar ilmeğinden sonra bir ters, ardından dokuz ilmeğimi modelimi yaptım. Bakın tekrardan ters ilmeğimi ördüm. dokuz ilmeğimi modelimi yaptım. Bir ters, bir düz. Gördüğünüz gibi on ilmekten oluşan modelimizi sizler de dokuz artı bir şeklinde ya da on artı bir şeklinde, on artı on artı şeklinde model kurulumunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen örgümüzün arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Şişime dolamış olduğum ilmeğimi şöyle yaparak bu şekilde bu şekilde alıyorum. İki modelim arasında giden arkada düz olan bir tane ilmeğim her zaman aynı şekilde gidecek. Evet. dokuz tersimi ördüm. Bir düz, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz gördüğünüz gibi. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğim, ardından bir düz örüyorum. Tekrardan kalan şu iki ilmeğimi şöyle yaparak sola sağa doğru kesim yapıyoruz. Evet, sağa doğru kesim yaptım. Şişime bir tane doladım. Bir düz, iki düz, üç düz ördüm. Şişime doladım. İki ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. Bir düz.
Aradaki ters ilmeğim, bir modelimiz daha burada ikinci sırasını yaptık ön kısımdan. Evet. Tekrar düzümü ördüm. Bir düz, ikinci modelimizdeyiz. İki ilmeğimi şöyle yaparak sağa doğru kesim yapıyoruz. Bir düz ördük. İki ilmeğimi sağa doğru kesim yapıp şişime bir tane doladım. Bir düz, iki düz, üç düzümü ördüm. Şişime doladım. İki ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. Bir düz, bir ters, kenar ilmeğim düz. Evet. Yine aynı şekilde arkada gördüğünüz gibi ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Evet, modelimizin ön yüzünde şu an iki tane ajurumuz oluştu. Bakın sağdan ve soldan aynı şekilde iki tane ajur deliklerimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi üçüncü ajur deliğimizi yapıyoruz. Hemen ipimi şöyle açayım ben. Biraz dolandık. Tamam. Kenar ilmeğinden sonra bir tersim, devam eden tersim. İki tane düz ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi. Onu da şöyle biraz gevşeteyim. Ardından sağa doğru kesimi yaptım. Şişime bir tane doladım. Bir düz, iki düz, üç düz, dört düz, beş düzümü ördüm. Şişime bir tane doladım. İki ilmeğimi bu şekilde sola doğru kesimi yaptım. Bir tane tersimi ördüm. Tekrardan aynı şekilde ikinci örnekteyiz. Hemen şöyle sağa doğru kesimi yaptım. Şişime bir tane doladım. beş düzümü örüyorum. Evet, şişime doladım. iki ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. Bir ters, bir düz ördük. Evet, yine aynı şekilde ilmeklerimi gördüğüm gibi hemen örüyorum. Modelimizin ön yüzüne tekrardan geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada şöyle birer model şeklinde arada bir ters ilmeğimiz var. İlk kısmını örgümüzü tamamladık arkadaşlar. bir, iki, üç tane ajur deliğimiz oluştu. Sıra diğer ajur deliğimizde, hemen şöyle gösteriyorum sizlere. Toplamda altı ajur deliği oluşturacağız. Şöyle sayarsak bir, iki, üçünü oluşturduk. bir, iki, üçü kaldı. Evet. Hemen devam ediyoruz.
Kenar ilmeğinden sonra şişime bir tane doluyorum. Evet, ajur deliğimizin devam etmesi için öncelikle bir düzüm örüyorum. Tekrardan şişime bir tane doluyorum. İki düzümü örüyorum. Evet, pardon. Bir düzüm örüyorum. Tekrardan söylüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir düz, şişime bir tane doladım, bir düzümü ördüm. Gördüğünüz gibi şu iki tane düz ilmeğimi şöyle yaparak yine sola doğru kesimi yapıyorum. Burada bir işlemimiz var. Buradaki ortadaki düz gelen ilmeğimizi gördüğünüz gibi bunu terse çeviriyoruz şöyle bakın. Evet, ters aldım. Tekrardan iki ilmeğimi sola doğru kesim yapıyorum. Bir düzümü örüyorum. Şişime bir tane doluyorum. Bir düzümü örüyorum. Evet, ilk modelimizi tamamladık. Tekrardan bir tersimi örüyorum ve ikinci örneğimizdeyiz. İkinci örneğimizde de aynı şekilde bir düzümü ördüm. Şişime bir tane doladım. Yani benim burada ajur deliklerim devam edecek. İkinci düzümü ördüm. Tekrardan iki ilmeğimi şöyle sağa doğru kesimimi yaptım. Evet, bu düz ilmeğimi yine aynı şekilde ters ilmeğe çeviriyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Düz kesim yapıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar bir düz ilmeğimi örüyorum. Şişime doladım, bir düzümü ördüm. Ardından bir ters, kenar ilmeğim düz. Evet, örgümüzün arka kısmındayız. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, bir ters, ikinci tersim, üçüncü tersim, dördüncü tersimi ördüm. Gördüğünüz gibi aradaki düz ilmeğimizi terse çevirmiştik önde, arkada o bize düz geldi, düz örüyoruz. Yine düz ilmeğim bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. Gördüğünüz gibi önde yine çevirmiş olduğum ters ilmeğimi arkada düz ördüm. bir ters, iki ters, üç ters, dört ters ördüm. Bir düz kenar ilmeğimi ördüm ve modelimizin ön kısmındayız yine. Evet, modelle ilgili açıklamayı modelimiz tamamlandıktan sonra sizlere yapacağım arkadaşlar. Devam edelim. İkinci aşamasındayız örgümüzün. Kenar ilmeğinden sonra birinci tersimi ördüm. Ardından yine aynı şekilde bir düzümü ördüm. Şişime doladım. Tekrardan bir düzümü ördüm. Gördüğünüz gibi şöyle iki ilmeğimi ters ilmeğimin yanında iki düz ilmeğimi şöyle biraz gevşetip sol, sağa doğru kesimimi yaptım ve bir tersimi ördüm. Tekrar iki düz ilmeğimi sola doğru kesimimi yaptım. Bir düz ördüm. Şişime doladım. Bir düz ördüm.
Evet, gördüğünüz gibi. Tekrar ters ilmeğimi örüyorum ve ikinci örneğimize geçiyoruz. Düz, bir tane düz ilmeğimi ördüm. Şişime doladım, bir düz ördüm. İki düz ilmeğimi sağa doğru kesim yapıyorum. Aradaki ters ilmeğimi ördüm. İki düz ilmeğimi düz kesim olarak sola kestim. Bir düz ördüm. Şişime doladım. Bir düz ördüm. Ters ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de ördüm ve bu kısmı da bu aşamaya tamamlamış olduk. Ve örgümüzün arka kısmındayız. Yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Gördüğünüz gibi düzlerimiz var arada. Onları o şekilde arkada bu işlemimizi unutmuyoruz. Yani her üç sıraya bir model yeniledi ve terslerimiz düze, düzlerimiz terse döndü. Karıştırmayalım. Burayı anlarsanız örgü kolay bir örgü. Tam bir yazlık örgü diyebilirim sizlere. Evet. İlmekleri gördüğüm gibi ördüm ve bakalım bir, iki, üç, dört, beş tane ajur deliğimizi yaptık. Sıra altıncıda ve modelin son aşamasındayız. Hemen şöyle ben yine dolandım. Orayı açayım. Evet. Modelimizin tamamı için son sıramızı gidiyoruz. Evet. Kenar ilmeğimden sonra tersimi ördüm yine. Bir düzüm, birinci düzümü ördüm. Şişime doladım. İkinci düzümü ördüm. Gördüğünüz gibi yine kesimimiz aynı şekilde sağa doğru kesimi yaptım. Ters ilmeğimi ördüm. Tekrar iki düzümü sola doğru kestim. Bir düzümü ördüm. Şişime doladım. Bir düzümü ördüm. Evet. Tekrardan bir tersimi ördüm. Arada giden tersim her zaman aynı şekilde gidecek. Gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Her modelin arasına birer ters ilmek gelmesi gerekiyor. İkinci örneğimizdeyiz. Hemen düzümü ördüm. Birinci düzümü şişime doladım. Diğer düzümü ördüm. İki düz ilmeğimi sağa doğru kesim yapıyorum. Ters ilmeğimi ördüm. İki düz ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. Bir düzüm ördüm. Şişime doladım. Bir düz, bir kenar ilmeğimi de örüyorum. Bir tersim ve kenar ilmeğimi de örüp örgümüz arkadan da bir sıra örüp gelirsek artık kendini yeniliyor arkadaşlar. İlk başta nasıl başladıysak aynı şekilde devam edecek. Hemen şöyle hızlıca örüp geliyorum. Arkadaşlar ördüm ve örneğimizin ön kısmına hemen şöyle gelelim. Bakalım. Evet, net bir şekilde görünüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkinci modelimizin kurulumu için, yani biz şuradayız şu an. Şöyle gösteriyorum. Burayı tamamladık. Sıra ikinci örneğimizin kurulumunu gösteriyorum sizlere.
Bir tane kenar ilmeğimi ördüm ve bir tersimi ördüm. İki düz ilmeğimi örüyorum. İki tane düz ilmeğimi hemen yine sağa doğru kesim her zaman devam ediyor. Sola ve sağa her zaman kesim yapıyoruz. Kesimi yaptım. Bakın buradaki ters ilmeğimi düze çeviriyorum artık. Her üç tane ajur deliği sırasında bu işlemi yapıyoruz. Terse düze çeviriyoruz. Evet, iki tane, pardon yanlış oldu. Tekrardan başa geliyorum. Evet. Kenar ilmeğinden sonra bir tersimi örmüştüm. İki düzümü ördüm. Tekrardan iki düzümü şöyle sola doğru sağa doğru kesimi yaptım. Şişime bir tane doladım. Bu ilmeğimi, ters olan ilmeğimi düze çeviriyorum böyle. Şişime tekrar doluyorum. İki tane düz ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. İki düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm. İkinci örneğimizdeyiz. Evet, ne yaptık? Tekrarlıyorum. Bu örgümüzün ilk başladığımız sıra aynı şekilde baktınız yapamıyorsunuz. Buraya kadar geldiniz. Tekrardan başa gelin. O zaman anlarsınız. Evet. İkinci örneğimizde yine iki tane düzümü örüyorum. İki tane düz ilmeğimi yine şöyle yaparak sağa doğru bir kesim yaptım. Şişime bir tane doladım. Ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir düz, şişime doladım. İki ilmeğimi, yani iki düz ilmeğimi sola doğru kesim yaptım. İki düz. Evet, kenar ilmeğinden sonra arka kısımdayız yine. Kenar ilmeğinden sonra düzümü ördüm. Gördüğüm gibi ilmeklerimi örüyorum. Yani burada dokuz ters, bir düz, dokuz ters, bir düz. Bakın gördüğünüz gibi bir düz, dokuz, dokuz ters, bir düzü ördüm. Tekrardan dokuz ters, bir düzümü örüp kenar ilmeğinden sonra örgümün ön kısmındayım. Yine aynı şekilde kenar ilmeğinden sonra tersimi ördüm. iki tane düzümü örmüyorum. Bir düzümü örüyorum. Tekrardan iki ilmeğimi sağa doğru kesimi yapıyorum. Şişime doluyorum. üç tane düz ilmeğimi örüyorum. Şişime doluyorum. iki tane düz ilmeğimi sola doğru kesim yapıp bir tane düzüm ördüm. Ve ters ilmeğimi iki, ikinci örnekteyiz. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. İki tane düz ilmeğimi şöyle sola doğru sağa doğru kesim yapıyorum. Sol ve sağı karıştırıyorum maşallah. Evet, şişime doladım. üç düzümü örüyorum. Şişime doladım. iki düz ilmeğimi sola doğru kesim yaptım ve Evet. Modelimiz bu şekilde kendini yeniliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci kurulumdan da, yani ikinci örneğimizin başlangıcını sizlere iki sıra anlattım. Arkadan da şöyle hızlıca bir geleyim ki bir görünme oluşsun şöyle size bir. Hemen şöyle hızlıca ilmekleri gördüğüm gibi. Evet arkadaşlar. Şöyle düğümlendik yine. Gördüğünüz gibi yani buradaki başlangıç noktamız burada oldu. Bakın aynı şekilde şöyle gösteriyorum. İnceleyin. Her üç tane ajur deliğine göre bir, iki, üç. Buradaki düz ilmeğimiz bitti. Tekrardan ortadaki ters ilmeğimiz için de üç tane daha ajur deliği açıyoruz. Tekrardan başa dönüyor gördüğünüz gibi. Modelin zorluğu yok. Mantığını anlarsanız kurulumunu yaparsınız. Çok eski bir model zaten. Evet. Modelimiz bu kadardı arkadaşlar. Hemen yeleğime geçiş yapıyorum. Sizlere yeleğimden bahsetmek istiyorum. Şöyle arkayı gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. Burası toplamda arka parçamız yüz altmış altı ilmekten başladım arkadaşlar. Çünkü açılabilen bir örgü gördüğünüz gibi. Ajurlu tam bir yazlık bir örgü. Evet. Toplamda bakalım, sayıyorum hemen. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane model uyguladım. Modelimiz yani bu normalde kırk bedene çok güzel. yüz altmış altı ilmek. Elinizde e, sıklığına göre ayarlayın. üç numara şişli ördüm. Evet, bıraktım ve öne geçiyorum hemen. Önü gördüğünüz gibi birazcık fazla başladım. Sizler bunu yaparken toplamda yüz altmış altı ilmeğe doksan sekiz ilmekle başlayabilirsiniz kırk bedene. Ama ben birazcık bunu göğsü büyük olduğu için yaptığım kişinin, o yüzden bir model fazla başladım. Sizler hemen, ben yüz yedi ilmek başladım önümüzü. yüz yedi ilmeğin hemen şöyle bir modelini, yani on ilmeğinizi çıkarırsanız şöyle doksan sekiz ilmeğiniz kalır. yüz altmış altıya doksan sekiz ilmek başlarsanız kırk bedenlik harika bir yelek olur arkadaşlar. Ben mecburen büyük yaptım. kırk iki beden şeklinde, yani tabii ki göğsü büyük olan kişilere göre bazen önde ilmek sayılarım değişiyor. Her zaman da söylüyorum yeleklerime göre. Elinize göre de ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi yüz altmış altı arkasını, önleri de doksan sekiz ilmek yaparak kırk bedenlik harika bir yelek çıkarmış olursunuz. kırk iki beden istiyorum diyorsanız benim bu ilmeğime göre, yani kırk iki kırk dört bedenlik istiyorum diyorsanız arkayı önü yüz yedi yapıp arkayı da yüz yetmiş altı yaparak bunu yapabilirsiniz. İnşallah anlamışsınızdır. Hemen şöyle kesimlerini gösteriyorum. Bakın şöyle arkadaşlar. Ben burada üç örnek kestim. üç örnekte yani yakamızda kesim yaptım. Ardından da basamak şeklinde kesim yaparak örgümü tamamladım arkadaşlar. Toplamda yirmi bir örnekle uzunluğunu yaptım. Yani şurası şöyle sayıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ilmek ve on dört buçuk ilmekte koltuk altına kadar geldim. Aynı şekilde burada da böyle sayarsak tekrardan on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ilmekle yirmi iki ilmekle bitirdim arkadaşlar. Arkada aynı şekilde yapacaksınız. Böyle hemen kesimimizi şöyle gösterdim. Yine bakın şöyle arkadaşlar. üç tane örneği koltuk altından üçerli kesim yaptım. Üçerli kesimleri sık sık anlatıyorum, kanalımda mevcut. Onları, onları izleyerek de yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi önüne bir, iki, üç örnekle burada kestim ve üç örnek kalacak şekilde omuzumuzu ayarladım. Evet. Hemen arka parçamızı şöyle kolunu çekiyorum. Birazcık şöyle gözüküyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. iki örnek de arkada kestim. Gördüğünüz gibi bir, iki tane örneğimi arkada kestim. Sizler de bu kesimi bu şekilde yapabilirsiniz. Yani iki örnek eksilttim. Arada bir tersimiz lastik bandına gelecek şekilde uyguladım. Lastiğim cilveli lastik uyguladım. Sizler istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modeli Alize Angora iple çalıştım. üç numara şişle ördüm. Hemen ipimi de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ipim bu. Numaramız da beş yüz on beş. Lot numarasını da aynı alırsanız aynı ipi almış olursunuz. Evet. Buraya kadar benimle izlediyseniz, yani yaptıysanız öğrenmişsinizdir. Beni sıkılmadan izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer e, daha güzel inşallah yeleklerimde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.